Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle birlikte balkonda, bahçede sarımsağın nasıl yetiştirilebileceği ile ilgili bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Sarımsakları nasıl ekeceğiz, nasıl tedarik edeceğiz, nerelerden tedarik edebiliriz, bakım ve hasat aşamaları nelerdir, bunlarla ilgili bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Sarımsak ne zaman ekilir? Kıymetli izleyicilerim, sarımsaklar Ekim-Kasım aylarında ekilebilir. Bu bulunduğunuz rakıma veya ile, bölgeye göre değişmektedir. Şimdi bizim bulunduğumuz yerde ben yeniyim. Burada İzmir'de biz bunu Ekim ayında ilk yağmurlarla birlikte ekiyorduk. Ancak şu anda bulunduğum yer rakım olarak biraz daha farklı olduğu için burada nasıl ekileceğini ay gün olarak tam kestiremiyordum. Dolayısıyla bir önceki yıldan bahçemize ekmiş olduğumuz sarımsaklardan birkaç kökünü bırakarak bu şekilde, yani bugün Kasım'ın 7'si, 7 Kasım'da sarımsaklarımız bu şekilde sürmüş vaziyette. Demek ki ne oluyor? Sarımsaklarımızın ekim tarihi bundan yaklaşık bir ay önce, yani Ekim'in başı gibi sarımsakları biz bulunduğumuz yerde ekebiliriz. Benim bulunduğum yer için. Sizler de bulunduğunuz yerde sarımsakların hangi tarihte ekileceğini tam kestiremiyorsanız veya bilmiyorsanız, konu komşularınızdan sarımsak ekenler de yoksa, siz de bunun için yapmanız gereken şey bir sonraki yıla birkaç kök sarımsak veya birkaç diş sarımsağı toprakta bırakarak onların çimlenmesini takip edeceksiniz. Böylece bulunduğunuz yere göre sarımsağın hangi aylarda ekileceğini görmüş olacaksınız, tecrübe etmiş olacaksınız. Erken ilkbaharda da ekilebilir. Ancak sarımsakların sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi, diş oluşturabilmesi için kışa girmeden sarımsaklarımızı ekmemiz gerekiyor. Şimdi biz bu sarımsakları bir önceki yıl ekmiştik, Kasım-Aralık aylarında. Ve kışın soğuklardan da kısmen zarar gördüler. Nasıl zarar gördüler? Yaprakları biraz sarardı. Ancak eksi 13-15 derecelerde bile sarımsaklarımız hayatını yine sürdürdüler. Ve biz bunlardan yıl boyunca istifade ettik. Gerek kökleyerekten gerekse yapraklarından toplayıp salatalarda kullanarak sarımsaklarımızdan istifade ettik. Şimdi hiçbir sarımsağımız yok. Biz bu şekilde bir kök sarımsak aldık. Bu sarımsaktan toprağımıza ekeceğiz. İlla sarımsak ekmek için bahçemiz, bağımız, tarlamız olmasına gerek yok. Biraz toprağımız olsun yeter. İsterse bu toprak saksıda olsun.
Bakın benim de burada saksıda toprağım var. Bu toprağımın oldukça kumluydu. Ben bu toprağın içerisine biraz da torf ekleyerek daha süzek, organik maddeci zengin bir hale getirdim. Şimdi yapmamız gereken şey, bu sarımsağımızı dişlerini ayıracağız. Şu şekilde dişlerini ayırıyoruz. Şu kök kısımları aşağıya gelecek şekilde toprağa dikeceğiz. Ancak sarımsaklarımızı toprağa dikmeden önce veya saksımıza dikmeden önce bu şekilde 24 saat bir suda bekletiyoruz. Bu bizim bitkilerimizin köklenmesini teşvik edecektir. Sarımsaklarımızın köklenmesini teşvik edecektir. Eğer biz bunları 24 saat içerisinde toprağa dikemeyeceksek, 24 saat geçti, bir işimiz çıktı veya farklı bir nedenden dolayı sarımsaklarımızı bahçemize, saksımıza ekemiyoruz. O zaman sarımsaklarımızı ne yapıyoruz? Sarımsaklarımızı sudan çıkarıyoruz. Daha sonra tüm bitkilerde olduğu gibi sarımsaklarımızı yine kendi büyüklüğünün yaklaşık 2-3 katı derinde olacak şekilde saksıya veya toprağa dikim yerimize göre bunları dikiyoruz. Evet, şimdi bizim burada dikim yerimiz saksı. Biz burada dikim yerimizi hazırlayacağız. Eğer siz bahçenizde bir yeriniz varsa, sarımsakları bahçeye dikmek istiyorsanız dikim yerini toprağa hazırlamanız gerekiyor önce. Toprağı hazırladıktan sonra sarımsaklarınızı market, pazar veyahut da bir tanıdığınız aracılığıyla sarımsak ekip diken varsa onlardan sarımsakları temin etmeniz gerekiyor. Sarımsakları alırken mümkün olduğu kadar iri dişli sarımsakları tercih etmenizde fayda. Sağlıklı iri dişli sarımsakları almanız gerekiyor. Ancak bu şekilde sarımsaklarınız içerisinde küçük dişler de çıkabilir. Bunları genellikle ticari olarak yetiştiricilikle uğraşıyorsanız dikmemeniz gerekiyor. Fakat biz burada bahçede hobi amaçlı kendi ev ihtiyaçlarımızı gidermek için dikeceğimizden dolayı kelle yapması çok da umurumuzda değil. Dolayısıyla biz bunları da bahçemize dikeceğiz. Şimdi sağ taraftakiler 24 saat suda bekledi. Sol taraftakiler ise daha henüz suda bekletmeden direkt olarak saksıya dikeceğim. Bunlarla ilgili gelişmelerinin arasındaki farkı yine sizlerle paylaşırım. Daha önceden hazırlamış olduğum saksıya bunları dikim yerlerine hazırlıyorum ve sarımsakları toprağa dikeceğim. Şimdi saksının sağ tarafına Daha önce 24 saat suda ıslattığımız sarımsaklarımızı dikiyoruz. Sarımsaklarımızı dikerken şu kök kısımlarını aşağıya gelecek şekilde ve bu sürgün yapacak olan bu noktayı yukarıya gelecek şekilde bu şekilde toprağımıza gömüyoruz. Eğer biz bunu bahçede dikeceksek bahçemizde mutlaka 20 santim, 25 santim sıra üzeri olacak şekilde dikmemiz gerekiyor. Evet. Sarımsaklarımızı bu şekilde diktikten sonra bunların üzerini torfla kapatacağız. Sarımsakları birbirinden ayırırken dikkat etmemiz gereken şey sarımsakları parçalamamak. Eğer şu bütünlük bozulursa sarımsaklarımız çimlenmez. Çimlense de bizim arzu ettiğimiz gibi gelişmeyecektir. Onun için bu şekilde bir bütün halinde ayırmamız gerekiyor. Evet, iki baş, iki kelle sarımsağı bu şekilde saksımızdaki yerlerine gömdük. Yeter ki sarımsağı ekmek için sizin biraz toprağınız olsun. İsterse saksıda olsun. Şimdi bunların üzerine torf örtüyorum. Bakın burada sol tarafta üzerlerine torf çürüntüsü yerleştirilmiş. Sağ taraftakiler henüz üzerleri örtülmemiş. Bunların da üzerini yine bu şekilde örteceğim. Yaklaşık sarımsak dişleri boylarının iki katı üzerlerinde bir katman oluşmuş olacak. Biliyorsunuz bugünkü şartlarda sarımsaklar, hele taze sarımsak oldukça pahalı. Ancak bir kelle sarımsak alıp sizler de balkonunuzda, bahçenizde bu şekilde taze sarımsaklar elde edebilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, toprağı bu şekilde sıkıştırdıktan sonra şöyle yavaş yavaş bunun üzerine bu şekilde can suyuyla suluyoruz ve sarımsaklarımızın çimlenmesi için bekliyoruz. Evet kıymetli izleyicilerim, bir bitki videosunun daha sonuna geldik. Her nerede yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler, başarılı yetiştiricilikler dilerim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.